Senelik bina yine çamurlaşmış. Şimdi tek tek diğer peteklerin hepsini bir beşer saniye size göstereceğim kirlerini. Bu durulmaya başladı zaten. Şu an e, ikinci peteğe geçtik. Gördüğünüz gibi yine yoğun bir şekilde çamur geliyor. Durulanana kadar devam edeceğiz. Şu anda üçüncü peteği açtım. Gidip bir bakalım. Evet, bu da üçüncü petekten gelen kirli su. Gördüğünüz gibi hepsi artık çamurlaşmış bir şekilde doldurmuş sistemi. Ee, unutmamak lazım. iki senede bir temizlik öneriyoruz. Petek temizliğini iki senede bir yaptırmak sizin bu zamana kadar yaptırmamış olduğunuz e, tüm sorunları bence giderecek. Ee, şimdi dördüncü peteğimizi açalım. Evet. Şu an dördüncü peteğimizi açtık. Buradaki kombimiz e, İmergaz. İmergaz'ın kombisi. Yani yeterli bir kombi. Eski tip. Gördüğünüz gibi bacalı kombilerden. Hermetik sistem değil. E, tesisat. Plastik tesisat. Aşağıda kolektör sistemi kullanmışlar. Evet, gidip bir bakalım şu an dördüncü petekten neler geliyor. Ee, evet, bu da dördüncü peteğimiz. Gördüğünüz gibi bu diğerlerine göre birazcık daha temiz. Diğer petekler daha kötüydü. Şimdi diğerlerini de göreceğiz. Evet, beşinci peteğimizi açıyorum. Gidip hemen bunu da görelim. Evet, şu an beşinci petekten çıkan kiri göreceğiz. Bakalım bu nasıl. Yani gördüğünüz gibi e, sistemin içerisindeki kir pis geliyor. Bu da durulanana kadar devam edip beşinci peteğimizden sonra altıncıya geçeceğiz. Evet, altıncı peteğimizin vanasını açıyorum buradan. Gidip bir de ona bakalım. Evet, bu da altıncı peteğimizin kirliliği. Gördüğünüz gibi bu daha berbat. Tıkalı olduğu için sistemin içerisinde bir basınç üreterek geliyor ve etrafı da bayağı batırdı. Evet, bunun da temizlenmesini bekleyip diğer peteğe geçeceğiz. Evet, sekizinci peteğimizi açıyorum. Gidip bakalım buna da hep birlikte. Evet, bu da sekizinci peteğimiz. Şimdi hep birlikte e, iki petek daha kaldı. Onların da kirlerini akıtacağız. Ve berrak su geldiğini görene kadar devam edeceğiz. Ee, tabii burada kimyasalla temizlik yapmayacağız. Buralara sadece yıkama yapmak için geldik biz. Eğer kimyasalla temizlik yapılacak olsaydı bunun üstüne bir de kimyasal ilave edip birkaç saat onun işlemesini bekleyecek. Sonra onu çıkartacak, yerine e, koruyucu ilave edecek. Daha sonra gidecektik. Yıkama işlemi bittikten sonra burada bir işimiz kalmıyor bizim. E, bunun durulmasını bekleyelim. Sonra diğer iki peteği açacağız.
Evet, şimdi dokuzuncu peteğimizi açıyorum. Gidip bunu da bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi dokuzuncu petek de neredeyse diğerleriyle aynı berbat bir vaziyette. İçleri tamamen dolmuş peteklerin. Tekrarlıyorum, unutmayın. Bu işlemin en azından iki senede bir yapılması lazım. Evet. Yavaş yavaş suyumuz berraklaşmaya başlıyor bu petekte. Bir sonraki peteğe bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi bakın tekrar yer rengi koyulaştı. Ee, bu da sistemin içerisinde peteklerin e, kılcal kanallarında tıkanıklık olduğunu gösteriyor. Bu kanalların açılması çok önemli ısı kaybı olmaması için. Ee, ısıdan tam verim alabilmek için kombi bakımının ve petek temizliğinin en az iki yılda bir yapılması lazım. Evet, onuncu ve son peteği açıyoruz şimdi. Bakalım. Evet, şu an onuncu petekteyiz. Bunda da bayağı bir kirlilik var. Gördüğünüz gibi bunun suyu biraz daha böyle siyah çıkıyor. İyice tortu biriktiğinde, zamanla oturmaya başladığında tortu artık su e, hareket halini kaybediyor sistemin içerisinde. E, çamurlaşmış bir suyun e, sistemi ısıtması da gayet zor oluyor. Bu son peteğimiz. Bundan sonra sistemin tamamını açacağız ve sistemin tamamının içinden berrak su gelene kadar makinemizde sistemin içine şebeke suyu vermeye devam edeceğiz. Evet, şu an sistemin içerisindeki kirli su tamamen bitti diyebiliriz. Artık gördüğünüz gibi berrak su geliyor. Ee, berrak suyun geldiğini gördükten sonra sistemimizin tamamen temizlendiğini söyleyebiliriz. Artık işlemimizi bitireceğiz. Sökmüş olduğumuz panel peteği yerine takacağız. Makinemizi toparlayacağız ve evimizden çıkacağız. Teşekkür ederiz.